Engellilerin sorunlarının mücadelesinin verildiği ulusal bir gündür. Elbette ki sosyal devlet nitelikleri bu engellilerle ilgili çalışmaları kapsayıcı bir şekilde tamamlamaktadır. 2002'den itibaren devletimizin engelliler için yürüttüğü 2022 yasasıyla evde bakım maaşları, 3 aylık maaşlar, sosyal yardımlar, rehabilitasyon yardımları ve bununla ilgili eğitsel sosyal çalışmalar engellilerin topluma aktarılması ve engellilerin topluma kazandırılması noktasında çok son derece değer bulmuştur, vuku bulmuştur. Bununla beraber engelliler toplumda bütünleşerek vücut olmuşlardır. Elbette ki engellilerin sorunları bitmemektedir. Ama bunun da sebebi ülkemizde maalesef yaşanan trafik kazaları, terör olayları ve bu nedenlerden ötürü her gün artan sayılar beklentileri bir nebze de olsa karşılayamamaktadır. Ama geçmişe dönük rakamları değerlendirdiğimiz zaman kamuda istihdam edilen 55 bin engelli kısa bir süreçte gündeme gelmiş ve gündemin içerisindedir. Her yıl yapılan EKPSS sınavları ile alınan engelliler kamuda can damarı bulmuş ve kamunun önemli birer parçası olmuştur. Bu vesileyle engellileri topluma kazandıran devletimize ne kadar teşekkür etsek minnetimizi sunsak azdır. İnşallah 2023 vizyonuyla bütün atamalar gerçekleşir. Şehirlerde erişebilirlikten eğitsel yapıya, kültürel yapıya ve birçok noktada feraha kavuşabiliriz inşallah. Bu anlamlı günde böylesi bir programı düzenleyen Bingöl Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Bütün engelliler bir araya geldik. Bir dayanışma içerisindeyiz ve birbirimizi tamamlayıcı unsurlar halinde bir aradayız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Altı Nokta Körler Derneği Bingöl Şubesi 22 yıllık bir kuruluş olup Türkiye'de 73 yılını tamamlayan bir genel merkeze sahip, 10.000 üyesi olan bir dernek. Sadece bu bizim kendi verilerimiz. Tabii ki bu verilerin dışında olup derneklere de katılmayan birçok engelli arkadaşımız var. Altı Nokta sadece görme engellilerin değil, bütün engellilerin temsilcisi olarak hizmet etmektedir. Ve biz bu anlamlı günde bir araya gelerek bu hizmetin inşallah daha da artırılması için bir farkındalık oluşturmuş oluruz. Bu arada arkadaşlar saat 12'de 4 Saat Kulesi'nde basın açıklamamız var. Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı, Emniyet Müdürümüzü ve kurum amirlerimizi inşallah bekliyoruz. Engelsiz nice yaşamlar temennisiyle konuşmama son verin. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.